olur. Ne iyi yaparız? yaparız. Vallahi hep böyle gezmeye gideyim sen. Dans edebilir miyiz? Kalksana kız, bilmez kim. Ama ne varmış bilecek. Buyur. Gelsene kız, ne gülüyorsun? Hadi. Kalk. <Gülüyor> Vallahi bilmiyorum ben. Ama ne var bilecek? Tchau, <laughs> Evde yalnız ben gitsem diyorum İyi götüreyim seni Ayrı ayrı çıkalım Görürsün sonunda oğlanın yuvasını yıkacak Karın bizi yan yana görse ne düşünür Saçını başını yolar senin Kolay yolması. <laughs> Senden bana hatıra olsun bu. Olsun. Sen istersen. İsterim. Niye istemeyecekmişim? <laughs> Bir samson versene şuradan! Fabrikaya mı? Fabrikaya! Fabrikaya mı? Dün gece gözüme uyku girmedi... ...Kalemi aldım ya senden... ...Oturdum şiir yazdım. Ama göstermem. Bir gösterme dünyayı yıkarım valla. Dua gibi işte. Hem sana layık değil ya... ...senin hatıra verdiğin kalemle yazdım. Sonra okursun. Ölümü öp. ...gözümün önünde cemalin durur... ...içimin ateşi kalbime vurur. Bana hiç kimse böyle yakınlık göstermedi. Hiç kimseden görmedim. Sigara içme, canına yazık dedin ya... ...şaşırdım. Düşündüm çok. O vakit girdin aklıma. Beni öyle düşünmen çok hoşuma gitti. Şu kalemi kattığım vakit ben hiç öyle ummadıydım. Nasıl yaptıysam bende. Birden atıldım işte. Beni yakalayana yüz lira!